Merhaba. Bu hafta adli veteriner hekimlik dersinin ikincisini yapıyoruz. Geçen haftaki derste veteriner adli tıp nedir? Veteriner hekim unvanı nasıl kazanılır? Veteriner hekimlerin yaptıkları işler nelerdir? Bunun üstünde durmuştuk. Bir arkadaşınız ders notlarına ilişkin olarak bir soru sormuş. Ders notlarını sisteme yükleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu haftaki dersimizde ise veteriner hekimler neden mahkemede bulunurlar? Bu konu üzerinde duracağız. Çünkü bazen mahkeme ile ilgili işleri olabilir veterinerlerin. Özellikle hangi durumlarla karşılaşabilirler? Yapmaları gereken işler nedir? Görevler nedir? Bunun üstünde duracağız. Kısaca 3 başlık altında toplayabiliriz. Bunlardan bir tanesi şikayetçi taraf olarak bulunabilir veteriner hekimler. Bir diğeri şikayet edilen taraf olarak bulunabilir. Bir diğeri de bilirkişi olarak bulunabilir veteriner hekimler. Şikayetçi taraf ne olabilir? Mesela özel bir veteriner kliniktir. Veteriner hekim meslektaşlarımız parasını tahsil edemiyorlardır, alamıyorlardır. Bu nedenle bir şikayetçi olabilirler. Veyahut da bir hakaret veyahut da fiziki bir saldırı söz konusu olabilir veteriner hekimlere. Veteriner hekimler şikayetçi olurlar ve buna bağlı olarak mahkemede bir dava açılarak şikayetçi taraf olarak mahkemede bulunabilirler. Bir de şikayet edilen taraf olabilir tabii ki veteriner hekimler. Örneğin veteriner kliniklerinde satışa izin verilmeyen ilaçların satılması durumunda. Özellikle bu yasak maddelerin satılması söz konusu olabilir, yasak ilaçların satılması olabilir. Kırmızı reçeteyle satılan ilaçlar. Veyahut da mesleğini icra ederken yanlış yaptığı, eksik yaptığı, buna bağlı olarak şekillenen komplikasyonlar olabilir. Örneğin yanlış tedavi, operasyon yapabilir, eksik yapabilir. Bu durumlarda özellikle ölüme neden olmuşsa hayvan sahibi veteriner hekim arkadaşlarımızı veya bizleri ne yapabilir? Şikayet edebilir. Buna bağlı olarak gidebiliriz. Veteriner hekimlerin görevlerinden bir tanesi de et muayenesiydi.
Et muayenesindeki işlemlerin eksik yapılması veyahut da kasıtlı olarak hatalı bildirimde bulunulması ve bunun tespiti durumunda veteriner hekimler mahkemelik olabilirler. Hayvan satış ve nakillerinde belgelerin yanlış doldurulması veyahut da bilinçli olarak, kasıtlı olarak hatalı olarak doldurulması ve imzalanması durumlarında veteriner hekimler yine mahkemelik olabilirler. Hayvanların kanunlara aykırı bir şekilde öldürülmesi işlemine katılmışlarsa veteriner hekimler yine mahkemelik olabilirler. Özellikle etik kurul kararı olmadan hayvan deneyi yapılması durumunda veyahut da hayvan deneylerinde etik kurulun belirlediği çerçevenin dışına çıkılması durumlarında, yani bu kuralların ihlali, aşılması durumlarında söz konusu olabilir. Veyahut da veteriner hekimler kendi aralarında meslek etiğine aykırı davranışlarda bulunabilirler ki bu durumlarda mahkemelik olabilirler. Önemli olan noktalardan bir tanesi de muayene ve tedavi edilen veyahut da aşılanan hayvanlar hastalık bulaştırılması. Örneğin şöyle düşünün. Siz bir bölgede şap hastalığı var. Şap hastalığı olan bir işletmeden çıkıyorsunuz veya ahırdan çıkıyorsunuz. Hiçbir biyogüvenlik önlemi almadan, hiçbir temizlik kuralına riayet etmeden gidiyorsunuz. Hemen 10 kilometre ötedeki veya 20 kilometre ötedeki bir işletmeyi bulaştırıyorsunuz. Hayvan sahibi bunun farkına varıyor ve sizi mahkemeye verebilir. Böyle bir durum olabilir. İleriki derslerde göreceğimiz gibi veteriner hekimler bazı hastalıkları ihbar etmek zorundalar Tarım İl ve İlçe Müdürlüklerine. İşte bu bulaşıcı hastalıklarda ihbarın geciktirilmesi veyahut da yapılmaması söz konusuysa o zaman veteriner hekimlerin yaptığı bu durum, bu işlem mahkemeye konu olabilir. Veyahut da hayvanlara izin verilmeyen ilaçların veya aşıların kullanılması. Örneğin ruminantlara metronidazol, ornidazol gibi ilaçların kullanılması yasak. Bunların kullanılması durumunda veteriner hekimler yaptıkları bu işten dolayı mahkemelik olabilirler. Bir de mesleğimizin önemli hususlarından biri olan bilirkişi olarak veteriner hekimler mahkemede bulunabilirler. Bu tip durumlarda veteriner hekimlerin görüşlerine başvurulur.
Özellikle hakimin her konuyu veyahut da savcının her konuyu, mahkeme heyetinin her konuyu bilmesi düşünülemez. Teknik konular, örneğin mühendislik alanında olabilir bu. Gıda hijyeni, gıda alanında olabilir. Veyahut da şehir yapılaşması söz konusu olabilir. Bu tip durumlarda ihtisas gerektiren konular söz konusu olabilir. İşte veteriner hekimlik de böyle ihtisas gerektiren bir konu olduğu için hakimler konuyu daha iyi anlayabilmek için ve dolayısıyla daha doğru, daha adil bir karar verebilmek için veteriner hekimlerin görüşüne başvururlar. İşte veteriner hekimler bu durumlarda bilirkişi olarak görev yaparlar. Bu tip durumlarda şikayet edilen veya şikayetçi taraf değildir, bilirkişidir ve bu tip bilirkişi olarak veteriner hekim bulunduğu zaman taraf olmayan üçüncü şahıslardır bu davalarda. Biraz önce bahsettiğim gibi bir davada mahkeme heyeti tarafından bilinmeyen, özel ve teknik bilgi gerektiren durumlarda görüşüne başvurulan üçüncü kişiye bilirkişi denir. Ve veteriner hekimlerin veya bilirkişilerin bu tip davalarda verdikleri kanaat veya fikirlere görüş veya mütalaa ismi verilir. Mahkemeler bilirkişi seçiminde serbesttir. Fakat danışılacak konuda bilgi sahibi, deneyimli, uygun kişilerin seçimi önemlidir. Bu amaçla meslek odalarına ve üniversitelere başvurabilirler ve bunlardan görüş alabilirler. Hakim 3'ten fazla olmayacak bilirkişi seçebilir. 3 kişiden fazla olmayacak şekilde. Taraflar da şikayet ve şikayet edilen taraf bilirkişi seçiminde anlaşırlarsa bilirkişilere inceleme yaptırılabilir. Eğer taraflar bilirkişi seçiminde anlaşamazlarsa bilirkişiler hakim tarafından da seçilebilir. Ayrıca taraflar bilirkişileri de reddedebilirler. Tıpkı hakimleri reddettikleri gibi. Bilirkişiye mahkeme tarafından dosyanın tümü gönderilerek bir takım sorular sorulur ve hakim tarafından açıklanması istenen yerler, cevaplandırılması istenen yerler belirtilir. Ve buna göre de bir rapor hazırlanması istenir. Bilirkişi de eğer karşı tarafa soru sorması gerekir durumlar var ise veya eksik bulunan belgeler var ise bu konuda bilgi isteyebilir ve buna göre raporunu hazırlayabilir. Bilirkişi incelemesini bitirdikten sonra görüşünü yazılı veya sözlü olarak mahkemeye sunar. Hakim eğer bilirkişi raporunda bir eksik görmüş ise veyahut da şüpheli bir nokta görmüş ise Bilirkişiye ilave sorular sorar ve bu noktaların açıklanmasını talep eder. Bu tip durumlara ek görüş veya rapor istenmesi denir. Davalı taraflar da tıpkı hakim gibi raporda eğer bir eksiklik görmüşlerse veyahut da şüpheli bir duruma, yani kendilerince veyahut da gerçekten bir şüpheli durumla karşılaşmışlar ise, öyle düşünüyorlarsa o zaman açıklama isteyebilirler. Bu durumda bilirkişi raporuna itiraz olarak adlandırılır. Bazı durumlarda veteriner hekimlerden mahkeme heyeti sözlü görüş isteyebilir. Bazı durumlarda da yazılı görüş isteyebilir. Sözlü görüş istenildiğinde veyahut da diğer durumlarda ilave sorular bilirkişiye sorulabilir. Bilirkişi de bunları daha sonra yanıtlamak üzere, yazılı olarak yanıtlamak üzere mahkemeden ek süre isteyebilir. Bilirkişiye görüşünün hazırlanması için, bilirkişi raporunun hazırlanması için bir süre verilir ve bu süre aşılırsa bilirkişiye ek süre verilebilir. Bilirkişi eğer görevini tam olarak yapamazsa mahkeme bilirkişini çeker, görevden çekebilir ve başka bir kişiyi bilirkişi olarak görevlendirilebilir. Veyahut da mahkeme heyeti gerekli görürse birden fazla, örneğin bir kişi bir mahkemede görevliyse ikinci kişiyi bilirkişi olarak dosya incelemesine karar verebilir. Bilirkişinin rapora kasıtlı olarak gerçeğe aykırı bir rapor hazırladığı durumu söz konusuysa o zaman bilirkişinin cezai sorumluluğu vardır. Yani bilirkişi raporunu tarafsız olarak hazırlamalıdır. Bilimsel bilgiler doğrultusunda hazırlamalıdır. Bilirkişinin raporuna veya bilirkişinin görüşüne hakimin uyması gerekmez. Fakat hakimin görüşünün üzerinde bilirkişinin etkisinin olduğu, hatta çok etkisinin olduğu unutulmamalıdır. Ve buna istinaden ciddi, güvenilir, tarafsız bir rapor yazılmalıdır. Raporun kolay anlaşılabilir olması gerekir. Tıbbi terimlerden mümkün olduğunca kaçınılması gerekir. Eğer tıbbi terim kullanılacaksa da bunların açıklanması gerekir. Bilirkişi olarak veteriner hekimlerden istenen başlıca konular şunlardır. Canlı hayvanların muayenesi istenebilir. Ölmüş veya öldürülmüş hayvanların muayenesi istenebilir. Hayvansal kökenli gıdaların muayenesi istenebilir. Hastalık veya ölüme neden olan maddeler hakkında bilgi istenebilir. Veyahut da hayvanlara kötü muamele, aç susuz bırakma gibi durumlarda veteriner hekimlerden bilirkişi olarak görüş istenebilir. Bu haftaki dersimizi burada noktalıyorum. Gelecek haftada Bu konudan devam edeceğiz. Yani bilirkişi olarak veteriner hekimlerden istenen konular üzerinde konuşmaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler.